Şuradaki otlar da var yani.
Ya bu arabaya daha ötedeki götürecek. Geliyor.
Eldivenim yok.
Otu eldivenine ne gerek var? Otu.
Tabii canım. Ne eldivenlere?
Orada şeyin üstünde yıkadıydım.
Ya sen hep eldivenleri benim mahvet. Nereye götür, nereye? Getireyim ben.
Evet. Nereye koyuyor bunu?
Ne bileyim ben.
O aşağı atalım bari.
Nereye?
Nereye atacak?
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ama.
Burayı açsan şuraya aşağı git.
Nereye?
Ha öyle.
At aşağı.
Sen güven de bak. Bunlar burada duracak mı? Öyle ben bilmiyorum yani.
Burada şey var o duvarda. Onu çekseydim iyiydi.
Nasıl?
Hep üstüne çekiyor.
Hangi duvarda?
Orayı görüyorum.
Ne var orada?
Bu bidon ne olacak?
Bak hey yatarız o. Onu koy da getir.
Ne koyacağım?
Ya otu koy da getir da.
Baş üstüne bunlar buradaki taşlar temizleyecek.
Ah. Susuzluktan kuruyor yani. Şey içemedim. Bir şey de yok. Su içmeyeyim. Elimle bari içeyim.
Ha şuradan her şey olur. Mahvediyor fideler ya. Su vurdukça hep mahvediyor.
Niye?
Duruyor ya. Nasıl?
Kedi yatmış yani.
Ne oldu? He? Pisi pisi. Pisi pisi. Ne yapıyorsun orada? He? Ne yapıyorsun orada? He, ne yapıyorsun?
Keyif yap.
Keyif yapmış alem Allah burada var ya.
Kaçtı.
Fasulyenin üstünde. Fasulye tavuklar gibi civciv mi çıkaracaksın?
Bak kaçıyor şimdi. <laughs> Adamdan kaçıyor ama.
Kaçarsın şimdi. Yürü. Bizim yayla fidelerimiz. Pezik ve dürme pancar.
Arabanın yanına gitme sakın oğlum, aman pipinden delik açarlar. Pipiyi ısırırlar. İyi mi bilmiyorum. <laughs> Bizim araya kimse yapmıyor.
Yapmaz mı ey gidi hey.
Yine geldik Karşıyaka mahallesine.
Bak baldızını çeksen aşçılık yapıyor içeride geç.
Aşçı.
Aşçı içeride de.
Aşçı içeride canım.
Öyle.
Geliyor geliyor gelme bir et yiyemedik.
Getirin de yiyelim.
Ne? Aha enişte et.
Daha et işi kaldı.
Et burada enişte.
<laughs>
Baba, baba, ama oradan gidelim.
İşte balara
Kız ne?
Geçenki gibi mi?
Kız Alara ne diyorsun?
Geçenki horoz gibi mi? Yine kaç kişiye yetti horoz hani?
Kız bay bay etsene kaçacağını.
Ha.
Alara.
Kaçıyor ara ara.
Ali.
Ne yapıyorsun?
Bizim arı var bir şey etmiyor.
Ne? Aha, arılara sahip çıkıyorum diye.
Özge temiz. Bir bak he. <laughs>
Arılara sahip çıkıyormuş çocuğum.
Özge de çevre temizliği yapıyor de.
He. Temizlik imandan gelir.
Ali o arılar banyo mu yapıyor? Allah Allah. Bıcı bıcı mı ediyorlar orada? Ama sen onlara şey de dök, deterjan.
Yok. Ölüyor.
<laughs>
<laughs>
Deterjandan ölüyor diye.
Dün almış süzgeç eline. Arıyı tutuyor orada ya.
Süzgeçle arı yakalıyormuş.
Baba anan çayı, anan içemedi çayını. Ha. Çay koydum bacı, içtin mi çayın?
Oğlum sokar seni gel.
Ama şimdi daha açık oldu buranın.
Ha.
İlaç atıyor isteyen.
Hami yardım etseydi, gösterseydi.
Şimdi yok.
Şimdi yok mu?
Devri.
Karnım da aç ama.
Onlar öğrensinler ha, öğrendiler.
Öğrensin.
Ben bilmiyorum, ben unuttum.
He, unuttun sen.
Neyi?
Arıya kat atmayı unuttun.
Nasıl unutuyorsun enişte?
Yalan değil.
Oğlum arı sokacak seni, buraya gel.
Çocukluktan beri bildiğin şeyi.
Etrafında hep arı var. Bu çocuk beni yedi ya.
Isırır, ısırır.
Bak bak etrafındaki arıya.
Ali'nin başı bak dolu arıyla görüyor musun?
He vallahi. Ne oğlum sokar seni. Eline bir ot almış onu yiyor galiba. Ben işte şu Ali içe arıların başında var hiç korkuyorum.
Çektik çek.
Bunlar bizim arı diye bizden, benden korkmuyorlar. Tövbe estağfurullah. Yasin! Yasin! Hadi gel. Yemek ye. Yemek yiyeceğiz.
Ya yapayım gibi diye anasını satayım. Bir daha böyle kırıldı mı kırılıyor. Daha bir şey de yaramıyor.
Hayır, Osman abiminkini almıyorlar ki, onunkini almazlar.
O ne öyle olsa ben iki.
Sen çek yine sağlam.
Benim için en iyisi salat.
Az ben çıkayım. Al al.
Aha patates kızartmış annen haydi.
Ne yapacağım? Alara teyze.
Oğlum.
Biber mi?
He?
Karışık mı koyayım Alara? Patates biber.
Gel oğlum.
Teyze, Alara'ya patates koy.
Kızım yanmış ama olsun, yanık manık iyice.
Ulan küçük tüp.
Yemeği yedik enişte.
Alara kaçıyor.
Herkes kaçtı.
Alara kaçıyor.
Bak bak. Baksana kız ama güzel oluyor.
Az bak oradan güzel oluyor Alara.
Alara. Genç kız ya.
Önce ben
Utanıyor.
Hiç boş durduğun yok bacanak.
Ablam nereye yok?
Ablan da rahmetli babandan farkı yok. Herkesten tanışıyor, herkesten bunu.
Önüne bak. Önüne bak. Ali önüne bak, aşağı düşeceksin.
Elinden ne yani?
Ne bileyim ben neyle geliyor yine. Bu kaç yaşında askerim? Allah Allah. Şey baba, bunlar bir yerden bir ayrı para alırlar. Bir de ayrıyetten şeyden alırlar askeriyeden.